Türkiye'ye yılda 200 bin kişi kalp krizi nedeniyle hayatını kaybediyor. Yalnızca ileri yaş hastalığı olmaktan çıkan kalp sorunları genç yaşlarda da hızla artıyor. Trafik kazalarını 30'a katlayan kalp krizinin en temel sebebi sağlıksız beslenme ve hareketsiz yaşam. Kalp hastalıklarında genetik faktörlerin de etkisi büyük. Bunun için ailesinde ani ölüm hikayesi bulunanların daha dikkatli bir yaşam sürmesi öneriliyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl sağlıklı yaşayacağız? Kalbimizi nasıl koruyacağız? İşte tüm bu soruları Türk Kardiyoloji Derneği Başkan Yardımcısı Profesör Kemal Erol stüdyomuzda. Kemal Erol'da soracağız ve hoş geldiniz stüdyomuza efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hemen şöyle başlayalım konumuza ve sohbetimize. Bugün 27. Ulusal Kardiyoloji Kongresi başlıyor.
Evet.
Onunla ilgili detayları sizden alalım ve sözü size bırakalım.
Tabii. Bugün dediğiniz gibi aslında dün başladık 27. Ulusal Kardiyoloji Kongremiz, yıllık kongremiz Haliç Kongre Merkezi'nde yapılıyor. 4000 üzerinde hem ulusal hem uluslararası katılımımız var. Ülkemizin dört bir yanından kardiyoloji uzmanları, kalp damar cerrahisi uzmanları, dahiliye, aile hekimleri ve dünyanın çeşitli ülkelerinden katılımlarımız mevcut. Dün Mehmet Akif Ersoy Hastanesi'nde ilk kursumuzla başladık. Bugün sempozyumlarımız 8.30 itibarıyla başladı. 3 gün süreyle 8 ayrı paralel salonda kardiyolojideki son gelişmeler ve uygulamalar tartışılacak, masaya yatırılacak. Bilim insanları orada bilgilerini paylaşacaklar.
Peki şöyle hemen sorumuza devam edelim. Ani kalp ölümleri Türkiye'de ciddi boyutta yükseldi.
Evet, evet, evet.
Bunun için ne diyeceksiniz? Özellikle genç yaşta da ölümler artıyor.
Maalesef, maalesef öyle. Çok daha genç yaşlarda kalp krizlerini, ani ölümleri görmeye başladık. Bu muhtemelen modern yaşama geçiş, işte şehirleşme ile birlikte hareketsiz yaşam, işte fast food tarzı yiyecekler, sağlıksız beslenme, stres, tabii altta genetik yatkınlık, sigara çok büyük bir faktör gibi etkenlerin arttığını düşünüyoruz ve buna bağlı da önceki yıllara göre çok daha genç yaşlarda akut kalp krizleri maalesef görmeye başladık. Alarm verici düzeyde.
Peki Sayın Erol, bu ani kalp ölümlerinin kısa sürede olmasını ya da ne kadar sürede gerçekleşiyor? Bu sürenin bir gelişim aşaması var mı ya da belirtisi var mıdır?
Tabii göğüs ağrısı, yol yürüyünce tıkanma, nefes darlığı gibi ön belirtiler verebiliyor. Bazen de hiç belirti vermeden akut bir şekilde olabiliyor bu. Onun için genel bütün topluma biz işte sigara içmeyin, Sağlık Bakanlığı başlattı o dumansız hava sahası son derece Doğru ve bizim desteklediğimiz bir şey. Bütün topluma sigara içmemesini, sağlıklı beslenmesini, stresten uzak durmasını, kilo almamasını, ideal kilosunu korumasını, spor yapmasını genel bütün topluma öneriyoruz. Dediğimiz gibi önceden semptomları olan bir hastada ortaya çıkabildiği gibi hiçbir semptomu olmadan da birden böyle bir akut kalp krizi de genetik yatkınlığı tabii o engelleyebileceğimiz, korunabileceğimiz bir şey değil.
Genetik de olabilir tabii.
O bizim genetik olarak ailemizden aldığımız bir mirasımız. Ama bu genetik yatkınlık tek başına bu işi yapmıyor. Üzerine çevresel faktörlerin etkisi, işte az önce bahsettiğim beslenme alışkanlıkları, sporsuzluk, hareketsizlik gibi etkenler bu işi çabuklaştırıyor. Siz genetik yatkınız olsa dahi kendinizi koruyarak bu işi geciktirebilir veya hiç ortaya çıkmamasını sağlayabilirsiniz.
Bu koruma yöntemleri peki nedir Sayın Erol?
İşte sağlıklı beslenme, ideal kilosunu koruma, tansiyonu varsa, yüksek kan, hipertansiyonu varsa onun kan basıncının ideal değerlerde tutulması, hareketsiz yaşamama, hareketli yaşama gibi önlemlerle bu yapılabilir.
Peki alternatif tıp için neler diyeceksiniz? Kalp sağlığında.
Son yıllar zamanlarda maalesef televizyonlarda bu tür reklamlar çok oluyor. Bu bizim de rahatsız eden bir durum. Halkımız yanlış bilinçlendiriliyor. İşte çeşitli otlar ve şeylerin içinde ne olduğu belli ya da belirsiz, bilimsel herhangi bir kanıtı olmayan otların ya da işte onlardan elde edilen gıda takviyelerinin diyelim, ilaç diyemiyorum çünkü bunlar ilaç değiller. İşte veriyorum damar açıyor gibi halka çok yanlış bilgiler veriliyor. Bu son derece yanlış. Bizim bir ilacın ya da bir tedavi uygulamasının aktif hale hasta uygulanabilmesi için, bir ilacın eczane rafına gelebilmesi için çok ciddi merhalelerden geçiyor. Faz 1, faz 2, faz 3 çalışmaları, deney hayvanlı çalışmaları, sonra gönüllüler üzerinde yapılan çalışmalar, yan etkileri, hangi dozun ne etkide olduğu, yani bu belli bir araştırmalar yapılıyor. Çalışmalar yapılıyor. Etkinliği gösterdikten sonra hastaya biz bunu kullanıyoruz ve verdiğimizde de ne alacağımızı sadece etkinliğin değil yan etkileri açısından da takip ediyoruz. Ama maalesef bazılarında hekim olan bazı insanlar çıkıyorlar, diyorlar ki efendim falanca işte otu ya da ekstreyi veriyoruz, gıda takviyesi ile damarları açıyor. İşte öyle de bir şey söyleniyor ki bunun ruhsatı var. Ruhsatlarına baktığınızda Tarım Bakanlığı'ndan gıda ruhsatı bunlar. Yani insan sağlığına zararsız bir gıdadır diyor. İlaç demiyor ama televizyonlara çıkıp reklamlarda maalesef dediğim gibi bazıları da hekim bu arkadaşların. Doktor unvanı da kullanıyor. Yani doktorlar tabii ki. Ama bu damarı açıyor şeklinde sunuyorlar. Ve biz şununla karşılaşmaya başladık. Sonra mesela vizit yapıyorum ben. Çok yakın bir zamanda asistanlarımla hasta odasına girmişim. Anjiyo yapmışız. 3 damar hastası.
Konseyde görüşmüşüz, ameliyat karar vermişiz. Vatandaş televizyonda izlediği için ve bir hekim de bunu sunduğu için diyor ki ben falanca şeyi alayım hocam, ilacı o açıyormuş.
Evet.
Yani böyle bir şey yok, böyle bir kanıt yok. Eğer bu şeyler ilaç olabilmesi için ilaç ruhsatının olması lazım. İlaç değiller, gıda ruhsatımız var deniyor. Aslında bunlar Tarım Bakanlığı'ndan gıda ruhsatı almış şeyler ve halk yanlış bilinçlendiriyor. Maalesef halk bunlara da inanabiliyor ve ilaçlarını bırakıyor. Tedaviyi reddedebiliyor. Ameliyatı kabul ediyor. Mesela ameliyat gerekiyor, kabul etmiyor. Stent gerekiyor, kabul etmiyor. O maddeleri diyeyim kullanma yoluna gidebiliyor ve bu tabii hastayı bir az önce bahsettiğim gibi ani kalp krizi riskine sokabilir. Kalp yetersizliğine girmesine sokabilir. Bu konuda biz açıkçası halkımızın bilinçlenmesini ve tıbbın kanıtlanmış tedavilerini terk etmemesini öneriyoruz. Dediğim gibi eğer damarı açıyor demeniz için o gıda maddesi neyse gıda takviyesinin alırsınız 300-500 bin hastayı. Önce anjiyolarında kanıtlarsınız, bunların darlıkları var. Belli bir süre bunu verirsiniz. Sonra tekrar anjiyo yaparsınız. Üstelik de verirken de ilacı da kontrol grubu da alırsınız. Orada ilaç içermeyen bir maddeyi verirsiniz. Hekim de hasta da bilmez ne verdiğinizi.
Evet.
Kör olarak biz buna randomize çift kör çalışma deriz. Sonrasında tekrar anjiyo yaparsınız. Damarlı açtıysa o zaman sizin yayın şeyinize her tür dergi yayınlar. Biz de böyle gelir kongrelerde tartışırız. Biz tavsiye etmeye başlarız böyle bir şey varsa. Ama maalesef dünyada şu anda böyle bir şey yok. Dolayısıyla halkımız bana göre kanundaki açıklardan da yararlanılarak işte gıda şeyi ruhsatı alınıyor ama ilaç gibi. İlaç gibi diyorum. Arada söyleniyor. Evet bu gıda takviyesidir ama ilaç değil bunlar, ama etkileri reklamlarda falan anlatıldığı zaman sanki ilaçmış gibi.
Evet.
Bütün damar, hatta mevcut tedavi yöntemleri de eleştiriliyor. İşte stent sadece o bölgeye açıyor. Biz bu şeyi verirsek bütün damarlar açıyor gibi böyle mucizevi bir şeyler sunulmaya çalışıyor. Maalesef halkımız ve hastalarımız buna inanıyorlar. Gerçek hastalar ilaçlarını terk ediyor. Bu çok büyük tehlike.
Peki.
Tedavi reddediyorlar. Bu çok büyük tehlike. Onun için halkımızın özellikle kalp damar hastalığı kanıtlanmış hastalarımızın bu tür şeylere rağbet etmemeleri gerektiğini düşünüyorum ben.
Sayın Erol, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü 27.
Sağ olun.
Ulusal Kardiyoloji Kongresi'nde de kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Size de iyi yayınlar.
Teşekkürler. Depremin üstünden geçen 5 günün